15 gün içerisinde Önder Apo diyor. Önder Apo dediği bebek katili. İmralı'da yatan cani. Eğer diyor Önder Apo diyor serbest bırakılmazsa özerkliğimizi ilan edeceğiz diyorlar. Türkiye'de özerkliğin ilan edilmesi demek Güneydoğu'da yeni bir Kürt devletinin kurulması anlamına gelir. Özerkliğin ilan edilmesi demek bugün özerkliğini ilan edecek, yarın referandum isteyecek. Bu anayasal hakkı. Bakın referandum. Bizim uluslararası anlaşmalara koyduğumuz imzalardan gelen hakkı. Orada bir özerk bölge, demokratik özerk bölge ilan edilirse yarın referandum ister, ben de Kuzey Irak'la birleşiyorum, Kürt devletini kuruyorum ya da oraya bağlanıyorum ya da üçlü federatif yapıya geçiyorum vesaire. Bunlar olmayacak işler değil. Bundan 15 yıl öncesini düşünün değerli hemşerilerim. Terörün sıfır olduğu zamanları düşünün. Türkiye'de size deselerdi ki bir gün Apo'yu bebek katiline af isteyecekler, efendim milletvekili yapacaklar derseydin, bana derdiniz ki sen kafayı mı üşüttün, aklını kaybettin hemşerim derdiniz. Bakın 15 yıl önce bunları konuşuyorduk. Onun için o gün biz bunları bu tehlikeye size dikkatinizi çektiğimiz zaman o değerli hemşerilerimiz bize diyorlardı ki senin dediğin olmaz diyor. Bugün yine aynı şekilde ben kimseyi üzmek kırmakta niyetinde değilim hemşerilerim. Bu durumu düzeltecek olan yine bu iktidarı başımıza getiren değerli hemşerilerimizdir. Onun için Türkiye nereye gidiyor? İyi bir dikkat etmek lazım. Türkiye'nin durumu gidişi gidiş değil, hali hal değil. Türkiye'de bakın yolsuzluklar yapılıyor. Kasalar, para kasalarından paralar çıkıyor, bilmem ne yapıyor. Vatandaşımız sırf oy verdiği iktidarı savunmak için ne yapsın? Oy verdi, savunmak zorunda hissediyor kendini. Olsun diyor, çalarsa çalsın diyor, yerse yesin diyor. Böyle bir mantık yok. Biz onların mirasçısı falan değiliz. O paraların yarısı da bize düşecek değil. Onun için bırakın kim ne yapıyorsa yapsın. Siz 30 Mart'ta bunlara bir ders verin. Türkiye'nin ve Sakarya'nın geleceğini kurtarın diyorum değerli hemşehrilerim. Bunu da bu akşam söylemeden geçemedim. Bakın Niğde Ulukışla, Orta Anadolu'nun göbeği, bilirim ben oraları. Ben de Kayseri doğumlu bir kardeşinizim. Şimdi Ulukışla dediğin zaman Orta Anadolu'nun göbeği, Orta Anadolu'nun göbeğinde 3 vatandaşımızı, askerimizi bir Suriyeli, birkaç Suriyeli şehit edebiliyor. Kim bu Suriyeliler? Nereden geldiler? Ne işi var bizim memleketimizde? Ajan mı bunlar?
Şu kent parkımıza bir giden hemşerimiz var mı bilmiyorum. Adapazarı'nın merkezi kent park. Dilini lisanını anlamadığımız yavrular. Soruyorsun nerelisin? Suriyeli. Sakarya'mızın merkezinde. Bizim çocuklarımız orada, torunlarımız oyun oynuyor. Dilini bilmiyor, lisanını bilmiyor. Kaydıraktan kaydırmıyor, salıncakta sallandırmıyor. Dur oğlum diyor anneler babalar, lisan bilmiyor ki anlasın. Öbürünün anasının babasının umurunda değil. Memleketi sanki kendinin memleketi zannediyor. Buralara gelmişler. Ve maalesef bizim insanımız 3 kuruşa, 3 kuruş yevmiyeye iş bulamazken bunlar maaşa bağlanmışlar değerli hemşehrilerim. Böyle bir şey olabilir mi? Buna hangi vicdan razı olur? Kimin gönlü razı buna? Benim razı değil. Onun için bu 30 Mart gerçekten çok önemli. Burada sadece bir belediye başkanı, büyükşehir belediye başkanı seçilecek. Doğru, belediye meclis üyeleri seçilecek ama muhtarımız da seçilecek. Ama ve lakin bunun yanında da iktidara da belki bir ikaz olabilir bu seçimler. Belki başbakan da halk benden desteğini çekiyor diyerek aklını başına alır, bizim istediğimiz gibi memleketi yönetmeye çalışır ve bunu da düzeltecek olan oy veren değerli vatandaşlarımız, değerli hemşerilerimiz. Kimse kimseyi savunmasın, kimse kimsenin babasının oğlu değil değerli hemşerilerim. Oyla gelen oyla da gidecek. Biz başbakanın yakasına yapışamayız. İn aşağı diyemeyiz efendim. Nümayiş yapamayız. Bakın bizim genel başkanımız gençleri sokaklardan uzak tutuyor. Niye? Sokaklar karanlık diyor. Dibinde ne olduğu belli değil diyor. Önünüzde bir fırsat var diyor. Twitter'ı kapattılar biliyor musunuz? Gençlerin efendim hepimizin işte girdiği, baktığı işte artık 21. yüzyılda uzay çağında dünya bize gülüyor. Ve nasıl güldüğün bile belli değil. Ya Twitter bir ülkede özgürlükler yasaklanır mı? Özgürlükleri serbest bırakacağım diye gelen başbakan bu başbakan değil mi değerli hemşerilerim? Laf böyle uzadıkça uzuyor. Kusura bakmayın. Siz de fazla vaktinizi aldık. Onun için değerli hemşerilerim, tekrar size hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu dikkatiniz için, anlayış için.